Günaydın aşkım. Bu arada arkadaşlar size bir tanıtma videosu yapacağım. Şimdi bu kızımın adı e, tabii bu kızımızın adı e, e, düşünmem lazım. Evet buldum. Bu kızımızın adı Esin. Bu kızımın adı, yani annemizin adı. E, neden değiştiriyorum diye sorarsanız önceki bölümlerde şey e, bu kızın adı Lidya olduğu için ben de burada da Lidya koyduğum için değiştirmek istedim. Bu kızın adı da Çilek. Ay Çilek diyorum ya. Hmm, Dilek bunun adı. Sonra bu abimizin adı da e, Os Oktay. Evet Oktay. Bu çocuğumuzun adı Osman. Oktay Osman. Hatta bu Oktay olsun. Bu Oktay olsun. Bu da Osman olsun. Bu da ikinimiz. Tamamdır. Hadi o zaman başlayalım. Sabah mı olmuş bakayım? <gasps> on bir olmuş, hatta on ikiye geliyor. Aşkım çabuk uyan. Ne oldu ya? Ne oldu? Ya uyansana. Ya ne oldu? Unuttun mu? Uçakta seyahat edeceğiz. Bilet alacağız daha. <gasps> Ben onu unutmuşum. E, sen kızım, sen e, eşini uyandır, ben diğer çocukları uyandırırım. Tamam. Oktay, Oktay uyan. Oktay hadi. Hadi oğlum. Ne oldu baba? Hani uçağa binecektik ya, hani çok heyecanlanmıştın, uyuyamamıştın gece. Bizim orada yatmıştın. Ha doğru. E köpeğimiz ne olacak? Boş ver onu, biz ona yemek vereceğiz. O duracak kendi başına iki gün. Tamam. Hadi sen giyin üstünü. Yes me, o gün geldi. Ne giysem? Bunu mu? Yoksa bunları mı? Benim hiç kıyafetim yok ya. Bir şu üstte var. Bunu giyeyim, muzlu muzlu. Bunları da çantama koyayım. Montumu da koyayım. Geceliğimi de koyayım. Tamam. Şimdi en sevdiğim oyuncağımı koyayım.
Anneme söyleyeyim, öğretmene yazsın. Anne. Efendim Oktay. Öğret Ay anne. Efendim. Öğretmene söylesene biz iki gün gelmeyeceğiz diye. Tamam oğlum, yazarım şimdi. Tamam. Bugün pazartesi, okullar var ama biz gitmiyoruz. Yuppi. Oğlum hadi. Heh, giymişsin. E, tabletini falan alacak mısın? Alacağım tabii ki de. Telefonumu alayım. Tabletimi alayım mı? Telefonum dursun. Tamam. Tamam. Ben hazırım. <clears throat> Ben hazırım. Ben de nerede bekleyeyim? Havuzun orada. Ay, çok güzel şeyler var. Esin hadi uyan kızım hadi. Okey gel. Hmm, yerim ben seni. Sen ağlama, tamam tamam ağlama. Sen biraz daha yat en iyisi. Biz seni oho giydireceğiz. Biraz daha zamanımız var. Ee, sen elini yüzünü yıka, ben de e, Ekin'i uyandırayım. Tamam. Ekin kızım hadi uyan bir tanem. Hadi bir tanem. Ne oldu anne? Hadi bak hani şey gidecektik ya, uçağa binecektik. <gasps> Aa doğru. Hadi bakalım çantanı hazırla, ben senin üstünü giyindireyim. Hangisini giyeceğim? Bunu. Şu tulumu. Tamam. Ben senin çantanı hazırlayayım. Birincisi bu. Oyuncak falan koyacak mı? Bunu. Tamam. Tabletini koyacağım mı? Evet. Tamam. Gel. Neleri giyeceğim? Bunu giyecek misin? Giyerim. Koyalım. Bunu da giyerim. Sonra gecelik bu da. Tamam. Tamamdır anne. Tamam. Ay. Tamam hadi bakalım. Gidelim. Oyuncağını koydun değil mi? Sonra bak ağlama. Benim oyuncağım yok uyuyamam diye. Ağlama ağlama anne. Tamam. <clears throat> Aa, Oktay ne yapıyorsun sen orada? Hiç anne, bakıyordum dışarı. Tamam kızım sen de bakalım orada otur karşında. Ben hemen geliyorum üstümü değiştirip. Yıkadın mı aşkım yüzünü? Yıkadım yıkadım. Hatta bir kez daha yıkayayım. Tamam. Serum süreyim. Hmm. Vıcı vıcı vıcı. Tamam. Geldim. Ben de üst, ben de yüzümü yıkayayım.
Ay başım ağrı girdi. Ay ağrı kesici içmem lazım aşağıda. Migrenim tuttu yine galiba. Tamam. Ay acıyor. Tamamdır hadi. Oy maşallah. Bismillah. Tamam. <clears throat> Şimdi ben ne giysem? <clears throat> Bence bu olur. Aşağıda da temizlikçi çalışıyor. Bu olur mu sence? Ben ne bileyim yani olur gibi. Ben de bunu giyeyim. O çok sıcak olmaz mı ya? Biraz farklı şeyler giy. Ha ben bunu giyeyim, bu çok güzel. Şimdi çanta hazırlayalım. Bu benim olsun, bu mor olan da senin olsun. Okey mi? Okey. Tamam. Tamam. Bunu koydum. Sonra bir tane daha gecelik koyayım, ne olur ne olmaz. Mayoları. Bu benim mayom. Aa çocuklara mayo almayı unuttuk. Ay bismillah. Ee, başka ne koyayım? Başka başka. Şu yazlık için, yazlık evimize gideceğiz ya. Hmm. Şunu koyayım. Bir tane daha maya koyayım. Ben de koyayım. Şuradan şunu koyayım. Şuradan bunu koyayım. Gecelik koyayım ikinci. Ve bunu. Ve bunu. Tamamdır. Yeter bence bu kadar ya. Ben güneş gözlüğümü de alayım da. Ee, bence ben bunu giymeyeyim ya. Ne dersin? Bence de giyme. Bu ne? Ben bunu giyeyim. Daha rahat. Tamam. Biraz su içeyim. Tamam. Telefonları falan koyalım. Şöyle şunu. Tamam ben koydum. Alarm çalıyor ya. Tamam boş ver. Telefonu. De şunu koyayım. Bir çalmasın. Çalmayın ya. Üf. Heh, tamam. Ay, çocuklar hazır mısınız? Biz de hazırız da. Ay, hazırız biz. Tamam. Tamam. Eşini de alalım. Araba, arabası aşağıda değil mi? Aşağıda evet. Hadi inelim.
Ay. Hı. Tamamdır, geldik. Hadi gelin bakalım. Çocuklar şimdi kendiniz yürüyeceksiniz, tamam mı? Babam valizleri taşıyacak. Tamamdır anne. Baba ben bunu kendim taşıyayım. Evet çocuklar, herkes çantasını kendi taşıyacak. Evet çocuklar. Tamam. Al canım sen de. Hadi gel bakalım. Kızım sen de gel. Heh. Anahtarları alacak mıyız? Yok be. Bizim yedek anahtarımız var ya. Tamamdır. Tamamdır, hadi gelin. Uy canım benim. Hadi gelin bakalım, kapıyı açalım. Biletleri aldık değil mi? Aldık aldık. Premium almıştık. Hadi gelin bakalım. Hadi gidelim. Tamam geldik. Arabayı kilitledim ben hadi. Tamam. Geldik. Pasaportları aldınız değil mi? Bizim kimliğimizde fotoğraf yok. Aldık aldık çocuklara da. Ee, oturalım bizim sıramız gelince. Çocuklar siz oturun isterseniz. Tamam. Tamam. Bekliyoruz. Şuradan pankart çekelim birazcık. Tamam. Sıradaki gelebilir. Heh, biziz. Hadi gelin çocuklar. Ay. Hı. Ee, paralarınızı alayım, sonra da biletleri veririz. Ay. Buyurun. Tamamdır. Alın buyurun biletlerinizi. Şuraya. Alın çocuklar, bunlar da sizin. Babanızı almıştık zaten değil mi? Tanıyorsunuz. Evet evet. Tamam. Pasaportları, e, kimliğinizi göreyim. E, hemen çıkartıyorum. Buyurun. Tamamdır. Siz beyefendi. Tamam. Buyurun. Çocukların e, fotoğraf kimliğinde fotoğraf var mı? Yok ama biz pasaportunu getirdik. Buyurun, bu kızımın e, şeyi. Tamamdır. Buyurun. Erkeğinkini alayım. Tamamdır. Geçebilirsiniz. E, valizleri şuraya koymanızı rica, rica ederim. Hemen.
Şöyle bakayım ağırlığına. Tamamdır, bu olabilir. Biz bunu koyacağız. Ee, buyurun, ağırlığınız iyi. Diğer valizleri koyalım. Tamam, bu ağırlık da iyi. Çocuklarınkilere bakalım. Tamam, bu da iyi. Tamam, bu da iyi. Geçebilirsiniz. Ay. Buyurun geçebilirsiniz. Tamamdır. Şimdi ne yapacağız kızım? Nereye gideceğiz? Boş ver anneanne ya. Boş ver hadi. Bak valizlerimiz geldi hadi. Evet, valizimi götürdü, ona bir milyon para vermiştim. Heh, geldi. Tamam, biz gidelim hadi. Allah Allah. Ne değişik insanlar var ya. Hadi gelin. Geldik anniş. Şimdi buraya sokacağız çantalarımızı. Al bakalım. Koy şöyle. Güvenlik yok mu buranın ya? Alo. Buyurun buyurun, ben varım. Heh, geçirin. Tamam. Hadi sen de ver oğlum. Tamamdır. Öttü biraz ama fermuarı öttü. Merak etmeyin. Tamam. Alın çocuklar. Evet. Aşkım sen ver valizleri. Ay. Tamam, bu da iyi. Alabilirsiniz. Diğerine bakalım. Det det. E, merak etmeyin, fermuarı ötüyor. Metal ya kendisi. Hadi buyurun geçin. Şöyle valizleri bırakın. Şöyle. Aralım. Tamamdır. Hı. Baba gel. Tamam. Tamamdır. Sen geç oğlum. Tamam. Sen geç kızım. Tamam. Geçebilirsiniz, buyurun. Şöyle. Hı. Tamam. Birazcık bekleyeceğiz maalesef. Oturalım şöyle. Nasıl oturuyoruz? Heh.
Sıradaki geçebilir. Uçağımız gelmiştir. B on iki. Ha bizimki gelmiş. Hadi gelin çocuklar, hadi bakalım. Ay anne. Geçelim. Ben de burada inecektim. Uh tamam geldik. Neyse ki. Öyle çocuğum. Aa biletleri vermedik dur. Evet hanımefendi. Buyurun biletler. Tamamdır, geçebilirsiniz. Kim benim yanıma oturacak? Anne ben senin yanına oturayım mı? Tamam. Babana ver onları, baban koyar onları. Televizyon izleyeceğim. Ya ben de televizyon izme, izlemek istiyordum. Hmm. Boş ver oğlum, gider inerken de sen şey yaparsın. Tamam. Hadi geç oğlum sen de hadi. Öf tamam. Şimdi bunları buraya bırakalım. Buralar boş mu? Belki buralarda koyabilirdik. Boşmuş. Ama olsun hadi. Bismillah. Tamam ağlama ağlama anneciğim. Şey bebek arabasını tekrardan koymanız gerekiyor. Da haberiniz olsun. Heh tamam. Heh, ben koyayım. Ay koyamadım. Neyse. Bu burada dursun madem. Sığmıyor. Gidiyor muyuz efendim? Evet gidiyoruz. Vallahi. Uçuyoruz anne. Anne. Uçuyoruz. Bu arada arkadaşlar şu kıza bakmayın, bug olduğu için böyle duruyor olabilir. Anne uçuyoruz. Çok güzel biz. Evet kızım uçuyoruz. Tamam ağlama ağlama ağlama. Gel mik ver. Süt. Heh, iç. Acıktın sen biraz. Tamam. Baba çok güzel bir üsmüş ya bu. Evet. Evet oğlum çok güzel. Ben şuraya geçeceğim. Hayır oğlum kalkma ya, gel yanıma. O zaman yer değiştirelim. Ben televizyonu göremiyorum senden. Hı. İndikten sonra. Huh.
İndik. Evet sayın yolcularımız, inmiş bulunmaktayız. Verkest out out and Bala and dress. Sayın yolcularımız, inmiş bulunmaktayız. Valizlerinizi bagajdan almayı unutmayınız. Ah tam inmişiz. Hadi bakalım al kızım sen. Al oğlum. Al aşkım. Tamam. Tamam. Hadi gelin gidelim. Hep bandanam çıkıyor. Merhaba. Hadi gel kızım. Görüşürüz. Görüşürüz. Evet, tatil yapmaya gidiyoruz. Tamamdır. Ay odamız ne güzelmiş. Evet aşkım, ne güzel ya odamız. Aa evet anne, çok güzel. Aa yatağı. Bak anne, çıkma, çıkmak için merdivenlerden çıkıyorsun. Hep merdivenli evim olmasını istemiştim. Merdivenli ev değil ama yani. Bizimki de asansörlü yani. Merdivenli olunca insan yoruluyor. Bu yüzden babaanne asansörlü seçtik. He tamam o zaman. Hadi geçin bakalım. Anne çok güzel burası. Çantaları şuraya koyalım. Anne ne zaman havuza gideceğiz? Gideriz birazdan ya. Valizleri yerleştirelim. Tamam. Hı. Oh! Anne bir dakika, biz nerede uyuyacağız? Burayı ancak iki kişi sığar. Sen onu san. Bak burası nereye açılıyor? <gasps> Kardeşim bak biz burada yatacağız. Kardeşim burada yatacak. Bizimle. E bizimle yatmayacakmış anlaşılan. Annemlerle yatacak sanırım. Neyse çocuklar, onu bunu boş verin de hadi bakalım yerleşelim biz. Bunu da şuraya koyalım. Ay çok yoruldum ya. Bir maç izlesek iyi olur. Heh. Ah, ah, yorulduk ya. Evet. Benim de canım serinlemek istedi. Havuza gidelim mi? Tamam, ben burada dururum. Ya da ben de geliyorum ya. Ben de geliyorum. Çocukları ilk önce bir maya alalım sonra. Tamamdır.
Ay şunlara bir çocuklara maya vereyim. Tık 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 tık. E, buyurun. Merhaba, kulak misafiri oldum da size. Ee, annenin sesine bakmayın. Birazcık şeyler. Size çocuklar için bunu getirdim. Mayaları yokmuş da. Heh, buyurun. Sizin için yani. Ay çok teşekkür ederiz. Tam da alacaktık ya. Çok teşekkür ederiz. Bir şey değil efendim. Canım bak. Çocuklara ne geldi? Aa, maya mı? Evet. Hadi siz gidin, ben biraz dinleneceğim, kızıma bakarım birazdan. Tamam ağlama ağlama bir tanem. Ağlama. Çocuklar bakın size maya geldi. Aa, yuppi. Şimdi biz kendimize bir e, çanta hazırlayalım havuz için. Ha, burada da biletler varmış. Şimdi e, size yedek kıyafet alayım yanınıza. Şöyle. Buraya kısmına. Bu arada arkadaşlar seslerin için özür diliyorum. Lütfen takmayın bunları. Çocuklar şimdi oh, şu mu?
He, şey.
Ve çocuklar havuza gidiyoruz. Şimdi ben kendime bir maya alayım. Size özel şöyle bir maya alayım işte. Yanıma da yedek kıyafet. Şunu alayım. Hadi çocuklar gidiyoruz. Yuppi.